Şehir hastanelerinin kiraları iki bin yirmi üç yılı bütçesine konulan toplam ödeneğin yüzde seksen birinin yılın ilk yarısı dahi tamamlanmadan kullandığı belirlendi. A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın cebimizden beş kuruş çıkmayacak dediği şehir hastaneleri iki bin yirmi üç Ocak-Mayıs döneminde harcanan para dudak uçuk-, uçuklattı. Şehir hastanelerinin kiraları iki bin yirmi üç yılı bütçesine konulan toplam ödeneğin yüzde seksen birinin yılın ilk yarısı dahi tamamlanmadan kullandığı belirlendi. Şehir hastanelerinin kira bedeli olarak bilinen bütçede ise kullanım bedeli olarak belirtilen harcama kalemi için iki bin yirmi üç yılında toplam yirmi yedi nokta beş milyar T L'lik bütçe ayrıldı. Uzmanlar Türkiye'de M R, B T, ultrason gibi görüntüleme cihazlarının gereğinden fazla kullandığını söyleyerek bunun tehlikelerine dikkat çekmektedirler. Sağlık Bakanlığı'nın iki bin on sekiz sağlık istatistikleri yılına göre Türkiye'de bir yılda seksen sekiz milyon dört yüz yirmi altı bin yedi yüz otuz dört görüntüleme yapıldı. Gereksiz ve standartlara uygun olmayan tetkikler hastaların defalarca radyasyona maruz kalmasına sebep oldu. Türkiye'de doktorlara gösterdikleri performansa göre maaş ödenmektedir. Yeterince klinik bilgi alamadan ve muayene etmeden karnı ağrıyana ultrason, öksürene tomografi başı ya da belli ağrı, beli ağrıyana M R yazıldığı için tetkik sayılarında patlama yaşanmaktadır. Hastanın şikayetleri hakkında hikaye alma, dinleme, muayene etme ve ayrıca tanı, tanı yapma yerine direkt ultrason, tomografi, M R istenmesi alışkanlık haline gelmiştir. Bu maliyeti arttırdığı gibi hastanın sağlığını da olumsuz yönde etkilemektedir. Performans sistemi bu duruma yol açsa da genç doktorlar ya muayene etmeyi unuttular ya da hiç öğrenemediler. Tedavi yapmayı bilen ama tanı koymayı bilmeyen doktorlar giderek çoğalmaktadır. Zaten tam anlamıyla doktorluk yapanları da Sayın Cumhurbaşkanı ülkeyi terk edin dedi. Sonuç olarak şehir hastanelerinin kamu özel işbirliği modeliyle kısa ve uzun vadede savunulacak hiçbir tarafı yoktur. Sağlık sektöründe özelleştirmeye, piyasalaştırmaya ve sağlığın ticarileştirilmesine son verilmelidir. Şehir hastaneleri acil olarak kamulaştırılmalıdır.